Eski Eşyaların Üzüntüsü. Kırık sandalye çok üzgündü. Onu eski eşyaların konulduğu karanlık bir odaya atmışlardı. İçeride birkaç eski eşya daha vardı. Bir koltuk, bir halı, bir soba, birkaç şapka. Onlarla tanışırken hepsinin üzüntülü olduklarını gördü. Yıllarca insanlara hizmet ettik. Onların işlerini gördük. Şimdi bizi bu küçük ve havasız odaya kapattılar. Koltuk, yıllarca üstüme oturdular. Beni misafir odalarının baş köşesine koymuşlardı. Çünkü çok rahat bir koltuktum. Oysa şimdi halı, ah ah dedi. Ben de misafir odalarının tabanını baştan başa kaplıyordum. Yumuşacık tüylerim vardı. Onların ayakları altında eskidim. Şimdi beni kapı önüne bile koymuyorlar. Bu sırada şapkalar hep birden dile geldiler. Ya biz insanların başlarını yerine göre güneşten, yerine göre soğuktan koruduk. Bazen de süs olarak kullanıldık. Soba içini çekerek, "Eşya kardeşlerim, ben de onları karlı kış günlerinde soğuktan korudum," dedi. Ama insanlar kendilerini ısıttığımı unutup biraz eskidim diye beni buraya attılar. Oysa hepimiz biraz onarılsak ne güzel iş görürdük. Hem de onların tutumlu olmalarını sağlar, israftan kurtarmış olurduk. En azından bize ihtiyacı olanların evinde kıymetimiz bilinirdi. A. Baki Koşar. Seslendiren Sibel Gündüz.